Omurga ve omurilik tümörü semptomlarının büyük bir kısmı yavaş başlayan şekilde oluşur ve gittikçe artar. Örneğin ağrı hafif şiddette başlayıp günler içerisinde, haftalar içerisinde gittikçe artabilir. Örneğin ağrı, örneğin ekstremitelerde olan hareket kaybı, el kollarda güçsüzlük, ayaklarda güçsüzlük. Biz bir hastaya tanı koymamız gerekiyor. Tanı aşamasında ise tomografi ve MR sıklıkla bize yardımcı olmakta. Merhaba, ben beyin ve sinir cerrahi uzmanı Doçent Doktor Yahya Güvenç. Bugün sizlere omurga ve omurilik tümörleri hakkında bilgi vereceğim. Omurga ve omurilik tümörleri, omurga ve omuriliği kapsayan veya her birini veya her ikisini birlikte kapsayan tümörlerdir. Omurga, vücutta beyinle kalça arasında yerleşen bir kemik yapısıdır. İçerisinden de omurilik dediğimiz merkezi sinir sisteminin bir yapısı geçmektedir. Omurilik ise kol ve ayaklara giden, ekstremitelere giden sinirlerin dağılımını ve iletimini taşıyan bir ana yapıdır. Omurga ve omurilikte bir tümör meydana girilince buna omurga ve omurilik tümörü diyoruz. Omurga tümöründen bahsetmek gerekirse öncelikle omurganın kemik yapısında omurga gövdesini veya omurganın arka yapılarını kapsayan tümörlerdir. Omurga içerisinde tümör oluşunca bu tümör omurganın kırılıp yükseklik kaybetmesine veya şişerek kırılmasına neden olmakta. Bu da ağrıya neden olmakta. Bazen de kırılan parçaların omuriliğe bası yapmasına neden olmakta. Bazen de şişerek omurilik üzerine bası yapmasına neden olmaktadır. Buna bağlı olarak omuriliğin çalışma fonksiyonları bozulmaktadır. Bu kırıklar veya basılar omuriliğin çalışma fonksiyonlarını bozduğunda bize bulgu olarak örneğin boyunda oluştuysa kollarda, ellerde güçsüzlüklere ve ince hareketlerin yapılmasının zorluğuna neden olmaktadır. Eğer sırt ve belde oluşur ise yürümede zorluğa, daha sonraki aşamalarda ise yürümedeki bozukluğa, ilerleyen fazlarda ise felçlere neden olmaktadır.
Omurilik tümörleri ise omurga kanalının içerisinden geçen omuriliğin içerisinde herhangi bir seviyede boyunda, sırtta veya belde omurilik kılıfından veya omuriliğin içerisinden kaynaklanan tümörlerdir. Bu da aynen omurga tümörlerindeki gibi omuriliğin çalışma fonksiyonlarını bozup yürüme ve kollarda veya ayaklarda güçsüzlüklere neden olmaktadır. Bu omurga ve omurilik tümörlerinin birçok çeşidi vardır. Örneğin biz omurga ve omurilik tümörlerinden bahsederken klinik aşamada biz sıklıkla omurga tümörlerini görmekteyiz. Neden omurga tümörlerini bu kadar sık görmekteyiz? Çünkü günümüzde artık kanser hastalarının maalesef sayısı gittikçe arttı. Bunun birçok sebebi olabilir. Kanserin oluşmasının genetik aktarımı, dış faktörler ve daha sonra kazanılmış bazı hastalıklar sonrası kanserin oluşması. Şu anki gelişen teknolojiyle birlikte işin içerisinde birçok kanser terapisi için ilaçlar geliştiği için bu sevindirici bir şey. Kanserli hastaların yaşam süresi de sevindirici olarak artmaktadır. Bazıları da kür sağlamaktadır. Fakat bununla birlikte uzamış kanser tedavileriyle birlikte bazı kanser türleri omurgaya sıçramaktadır. Omurga tümörlerinin de yaklaşık %80-90'ı başka bölgede oluşan kanserlerin buraya sıçramasından dolayı oluşmaktadır. Bundan dolayı omurga tümörlerinden bahsetmekteyiz. Kanser hastalarının omurgaya metastaz yapmasıyla sıklıkla görülen bu omurga tümörlerinin hastaya yaptığı belirtilerden sonra hasta bizlere başvurmakta. Bu belirtilerle birlikte biz bir hastaya tanı koymamız gerekiyor. Tanı aşamasında ise tomografi ve MR sıklıkla bize yardımcı olmakta. Biz bu MR ve tomografi sonucuyla birlikte hastada tespit ettiğimiz omurga tümörünün bir tedavi yöntemi seçmekteyiz. Bu tedavi yöntemini seçerken öncelikle bu tümörün hangi tümörden kaynaklandığını, hangi tümörden sıçradığını bilmemiz gerekiyor. Bazen de başka bir yerden sıçramayıp omurganın kendisinden kaynaklanan tümörlerle de karşılanmaktayız. Bundan dolayı öncelikle biz bu hastalara biyopsi denilen bir tedavi aşamasıyla tanı ve tedavi amacıyla kullanılan bir yöntem denemekteyiz ve uygulamaktayız. Bu biyopsi omurgada oluşan bölgeden tümör parçasını alıp patoloji laboratuvarına gönderip o tümörün hangi tip tümör olduğunu bize göstermektedir. Bununla birlikte biz bunun omurganın kendi yapısından kaynaklanan bir tümör mü yoksa başka bir bölgede oluşan kanser hücresinin omurgaya sıçramasından kaynaklanan bir tümör mü olduğunu tespit etmekteyiz. Bu tespitler sonrası ise hastalara tedavi seçeneği sunmaktayız.
Bu tedavi seçenekleri birçok çeşit olabilir. Bu omurga tümörünün nereden kaynaklandığına bağlı olarak değişmekle birlikte o tümörün hangi tip bir tümör olduğunu görmekten de kaynaklanmaktadır. Biyopsi sonucundan sonra elde ettiğimiz bu verilerle birlikte standart bir tedavi yöntemi değildir, yoktur. Biz tedaviyi hastalığın, tümörün tipi, hastanın yaşı ve hastanın bir müdahaleyi kaldırıp kaldıramayacağına göre birçok faktörden sonra karar vermekteyiz. Bunun için çoğu zaman bu hastalarımızı onkoloji konseylerinde tartışmaktayız. Onkoloji konseylerinde beyin ve sinir cerrahi uzmanı olarak bizlerin dışında radyasyon onkolojisi ve medikal onkoloji, patoloji ve radyoloji bölümünden meslektaşlarımız bulunmaktadır. Hep birlikte biz hastalarımızı, her bir hastamızı elde ettiğimiz patoloji sonuçlarıyla birlikte tartışmaktayız ve hastaya özgü en iyi tedavi yöntemini bulmaya çalışmaktayız. Bu neden önemli? Çünkü bazı omurga tümörleri sadece kemoterapiyle gidebilir. Bazı omurga tümörleri sadece radyoterapiyle tedavi edilebilir. Bazı omurga tümörleri mutlak bir cerrahi tedavi gerekiyor ve tamamen çıkarıldıktan sonra kür edilebiliyor omurganın kendisinden kaynaklanan tümörler. Bazı tümörler ise bir cerrahi müdahale yapılıyor. O cerrahi müdahaleden sonra sadece radyoterapi eklenebilir veya sadece kemoterapi eklenebilir veya cerrahi sonrası hem radyoterapi hem kemoterapi eklenebilir. Bu da şunu gösteriyor. Bu tedavi multidisipliner bir yaklaşımla tedavi edilmesi gereken bir hastalık olduğunu gösteriyor. Bunu da oluşturduğumuz konseylerde aldığımız kararlar sonucunda hastaya en uygun verdiğimiz tedavi yöntemi ile tedavi başarımızı yükseltebilmekteyiz. Tedavimizi bu şekilde tamamladıktan sonra da hastalarımızı belirli aralıklarla takip ediyoruz. Bu takipte hem biz takip içerisinde yer alıyoruz hem de onkoloji bölümündeki meslektaşlarımız takip içerisinde bulunuyor. Bu da o hastalığın eğer tekrarlayıcı bir tip özellikle gösteren bir tümör veya kanser hastasıyla tekrar tekrarlamaması veya tekrar tekrarlamışsa ona en kısa zamanda müdahale edebilmemiz için. Bu nedenden dolayı bu hasta grubumuzda takip ve tedavi çok çok önem arz etmektedir.
Omurilik tümörlerinin tedavisi ise omurilikte yerleştiği yere göre değişmektedir. Bazen sinir kılıfından, yani omuriliğin dışını saran dura dediğimiz bir kılıftan kaynaklanan tümörler de olabilmektedir. Bazen omuriliğin içinden kaynaklanan tümörler de olabilmektedir. Bu tümörlerin büyük bir çoğunluğunu biz ameliyatla tedavi etmekteyiz. Yine bu hasta grubumuzda yaptığımız ameliyat sonrası hastaların patoloji sonucunu almaktayız. Ve bu patoloji sonucuna göre hastaların ameliyat sonrası bir cerrahi tedaviden sonra bir radyoterapi gerekli mi veya kemoterapi gerekli mi ona karar vermekteyiz. Eğer gerekiyorsa bu tedavileri de verip tedavisini tamamlamaktayız. Bunun dışında omurilik tümörlerinde eğer bize geliş aşamasında bir güç kaybı veya bir felç varsa cerrahi sonrası sinirlerin tekrar aktivitesini arttırabilmemiz için uzun bir süre bir rehabilitasyon tedavisine girmesi gerekiyor. Yani bir fizik tedavi alması gerekiyor. Cerrahi sonrası da kimi hastaların ihtiyacı tümörün tipine, cerrahi alana ve ameliyat önceki muayenesine göre değişmekte ve bu rehabilitasyonu aldıktan sonra normal yaşamına geri dönebilmektedir. Omurga ve omurilik tümörlerinin her bir ayrı ayrı görülebildiği gibi ikisi de birlikte görülebiliyor. Fakat bunların her ikisinin tanı ve tedavisinde benzer aşamalar mevcuttur ve bunlara yakın takip, erken tanı ve birlikte karar alınarak iyi bir tedavi seçeneği sunulması gerekmektedir. Sizlere omurga ve omurilik tümörleri hakkında bilgiler verdim. Şimdi sizden gelen soruları cevaplayacağım. Hangi bulgular olursa omurga ve omurilik tümöründen şüphelenmeliyiz? Omurga ve omurilik tümörlerinin belirtileri bazıları birçok hastalıkta görülebilecek genel belirti ve bulgulardır. Örneğin ağrı, örneğin ekstremitelerde olan hareket kaybı, el kollarda güçsüzlük, ayaklarda güçsüzlük. Bunlar birçok sebepten olabilir. Tabii bu sebepler olduğunda hekime başvurmamız gerekir. Hekime başvurduğumuzda yapılan tetkikler sonucunda ancak bir omurga ve omurilik tümörü olduğunu anlayabiliriz.
Omurga ve omurilik tümörleri semptomları nasıl başlar? Omurga ve omurilik tümörü semptomlarının büyük bir kısmı yavaş başlayan şekilde oluşur ve gittikçe artar. Örneğin ağrı hafif şiddette başlayıp günler içerisinde, haftalar içerisinde gittikçe artabilir. Örneğin ayaklarda veya kollarda güçsüzlük hafif şekilde başlayıp gittikçe artarak bazen hafif yürüme bozukluğu, daha sonra ayaklarda, alt ekstremitede ciddi güç kayıplarına neden olabilir. Tedavi edilmezse felce sebep olur mu? Omurga ve omurilik tümörlerinin büyük bir kısmı büyüyen tipte tümörlerdir ve bunların muhakkak tedavi edilmesi gerekmektedir. Bunlar o semptomların gittikçe arta arta yürüme bozukluğu, örneğin felce dönüşebilir. Bunların aniden hızlı bir şekilde ortaya çıkması olabilir fakat bu nadirdir. Böyle bir şeyin olması için omurgada oluşan bir tümörün kırılıp birdenbire bir sinir bası yapması gerekir. Her iki durumda da oluşan semptomların sebebinin araştırılması için hekime başvurmamız gerekmektedir. Hastalarda erken tanının önemi nedir? Bu hasta grubumuzdaki hastaların bir kısmı maalesef bize felç halde gelebiliyor. Bu nedenle bazı hastalıkların, örneğin omurilikten kaynaklanan tümörlerin ameliyat sonrası dahi bazılarının az bir oranının tekrar dönmesi zor oluyor. Fonksiyonlarının tekrar geriye dönmesi. Bu nedenle bu aşamaya gelmeden tedavi edilen hastanın büyük bir kısmıysa tekrar yaşamsal fonksiyonları normal halde yerine getirebiliyor. Bu nedenle erken tanı çok çok önemli. Erken tanı nedir? Eğer kronik olarak hissettiğimiz bir ağrı varsa ve bu gittikçe artıyorsa veya şeklini değiştiriyorsa veya kol veya ayaklarımızda bir güçsüzlük hissediyorsak bunların sebebinin araştırılması gerekiyor. Bu aşamada, yani semptomların hafif başladığı aşamada gerekli tetkikler yapıldıktan sonra tanı konulursa hastadaki tedavi başarı oranı da artmaktadır. Ameliyat sonrası tekrarlar mı? Omurga veya omurilik tümörleri tipleri vardır. Bu tiplerin türüne göre bazı hastalıklar tedavi edildikten sonra kür elde edilmekte, yani kesin sonuç kazanılmaktadır. Bazı tümörler ise kanser, yani malignite değeri yüksek bir tümörse bunların ise tekrarlama riski yüksektir. Tekrarlamaması içinse bir yapılan cerrahi müdahale sonrası kemoterapi ve radyoterapinin eklenmesi gerekebilir.
Omurga ve omurilik tümörleri hakkında genel bilgiler verdim. Hepimizin kendimize dikkat etmesi gerekiyor. Kendimizi ihmal etmeyelim. Herkese sağlık olsun.